Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle Brawl Stars oynayacağız. Diyeceksiniz neden ne o kadar zamanda video atmıyorsun? Arkadaşlar program bulamadım yani. Sesler yazılmıyordu. Şimdi oyunumuza başlayabiliriz. Arkadaşlar şuradan birazcık görev geçmek istiyorum ben. Colt'la Aa süper. Çift hesaplaşmada üç maç kazanmak, Colt'la da üç maç kazanmak. Gidelim. Vuralım, vuralım, vuralım. Evet. Yanımızda Penny var. Daşa. İsmi öyle arkadaşım. <clears throat> Arkadaşlar burada bir tane Rosa var. Evet. Rosa'yı ben öldürürüm ya. Öldüremedim. Evet, yeniden oynayabiliriz. Yani arkadaşlar bu videoda görev geçeceğiz. Görevlerimizi bitirelim. Sonra videoda bitecek arkadaşlar tabii ki de. Ya Losara. Tamam, bunları kıralım. Konuşabilseydik şöyle gidip onu öldürseydi. Bak ben şöyle vuracağım. Arkadaşlar herhalde Brawl Stars'a ses gelir. Bence gelsin yani. Şimdi ben şey diye söylerdim, o da öldürürdü yani. Allah kopat. Aa, öldürürüz bunu da. Öldü. Bak şurada şüpheleniyorum ya. Çallardan da. Biraz korkum var ki Buff çıkar önümüze. Rosa çıkar. El Primo çıkar. Ve ulti Shelly de çıkabilir. Tamam, vuralım vuralım çallara. Adam nerede pusuyor? Aa, adam bak ya Jesse. Vur. Vur Shelly. Vur. Oo, öldü arkadaşlar. Arkadaşlar iki, iki tane maç atacağız şimdi. Hmm, arkadaşlar ben görevleri uzatmak istiyorum. Onun için de başka karakterle oynayalım. Kiminle oynayalım?
Ben Dynamike'la oynamak istiyorum. Arkadaşlar hesaplaşmada Dynamike'la iki maç kazanacağız. Colt'la başka bir yerde kazanacağız. Vur Poco. Aa, şimdi Rusça bir şeyler geldi. Onun için ismini okuyamıyorum. Vur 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 vur. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar vid videoyu kesmek zorundaydım. Evet, devam edebiliriz. Arkadaşlar şimdi yanımızda Rosa var. İsmi Ro. Rosa gitsen uyu kal. Şimdi biz bu Bull'u öldürelim. Oo, Bull Rosa. İkisi de varmış. Ölmeye mi geldiniz siz? Niki. Adamın ismi Niki ya. Niki ne? Ben şu koltuğu öldürmek istiyorum yani. Aa, öldü. Sen götür o. Sen götür. Bak şöyle şöyle. Tamam, şurada bir tane Barley var. Aa, Barley öldürecek beni. Bu da var. O da üstümüze gelecek. Aa, Rosa. El Primo'nu öldürelim bir. Şu Rosa'ya da ben ulti atacağım şuraya. Öldü. Bull var olmalı burada. Aa, var. Ben öldüreceğim. Öldürdüm işte. Evet, devam edebiliriz. Şimdi bir maç kazanalım. Sonra Colt'ta başka bir yerde kazanırız. Yanımızda yine Rusça bir şeyler var ya. Frank. Tam ben bu Barley'i yok ederim herhalde. Vur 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 Frank. Sen onu yok et. Ben Jesse'yi yok ederim.
Abi onu da mı Frank yaptı ya? Herkes söylüyor ve şimdi bu da ölenlerin arasında. Abi bana yakınlaştı. Aa! Öldüm. Ben de ölenlerin içine girdim. Shelly ulti çok kötü kullandı ya. Abi ölürsün. Ulti bas. Yok be. Kazanmış saydım oyun. Hayır hayır. Tamam o zaman. <clears throat> Aa, savaş kutusu var. Açalım. İnşallah Leon çıkar. Çıktı mı? Hayır çıkmadı. Gerçi de tüm süper enderler yok. Leon mu çıkacak? Jack çıkmamış. Bir gün Jack de çıkar. Tamam. Gidelim. Yine Rusça bir şeyler ya. Evet evet. Mermimiz adam. Aa, Nita, Poco. Nita ile Poco. Bak bul. Bul. Aa, Daryl öldü. Öldürdüm. Aa, Bull da öldü. Takım yok ettik. Frank sen öldür onu. Ben ulti atacağım. Aa, öldü. Tuttu ulti. Şu da öldü. Oğlum ölüyor. Herkes herhalde bu görev tamamlandı. <clears throat> Evet, üç maç kazandık. Son puan. Arkadaşlar bu arada ben kastım. İyice kastım. Buraya geliriz herhalde mega kutuya. Şimdi Colt'la oynamak istiyorum. Oynamak istiyorum derken görev var Colt'la. Ben Colt'la savaş topunda oynayacağım. Evet. Burada şöyle vur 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 vur. Aa, Nita öldür onu. Hayır be. Herhalde yenildik. Öyle görünüyor yani. Öl. Bak sana da vuracağım ben. Abi o neydi? Aa, Nita çok garip attı ama. Bak orada Sandy'nin tıcı var. Ee, <clears throat> Arkadaşlar, aa, öldürdü ya Colt. Brock öldürürsün Nita'yı. Evet. Bunu öldürürüz. Tamam. Abi Colt'ta gol atar mıyım ya? Arkadaşlar bir sonraki maça haritayı değiştirmek istiyorum. Çünkü burası Colt haritası değil. Yani burası Dynamike haritası bence. Abi yenildik be. Öl. Hayır be. Ölüyordu. Ben haritayı değiştirmek istiyorum. Aa, yeni iki tane harita gelmiş. Abi bu ne? Ben şurada oynuyorum bir. Burası sayar mı ya görevleri? Şurası Shelly yeri ya. Ya Colt mu oynanılır? Yenildik herhalde. Çok büyük ihtimal yenildik. Çok ama çok zayıf ihtimal kazandık. Yani ne bileyim. Abi burası acaba Daryl'la nasıl olur ya? Vur öl. Bak şuna da vur. Abi kazandık ya biz bu maçı. Bak Daryl olmazsa biz kazanamayız. Kazanamadık. Vur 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 vur. Shelly de ölür. Öldü. Evet şimdi ben bu Jesse'yi Colt halledeyim diyecektim. Jesse zaten öldü. Colt'u da öldürürüz ya, öldü. Jesse'yi öldürün. Abi Jesse'nin tareti sıkıntı. Taret olunca çok sıkıntılar oluyor. Abi teklediler. Vur vur. Rico öldü. Rico değil. Daryl öldürmüş. Evet şimdi bu Jesse'yi de öldürmek. Abi Daryl nerelere gitti ya? Colt'la bir maçı kazanalım. Sonra Daryl'lar Daryl'la da deneriz. Yani denemeyebiliriz ancak büyük ihtimal deney deneriz.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar kabana, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve eğer bu videonun devamını istiyorsanız yirmi like atmayı unutmayın. Abi be. Abi bir maç kazanmalıyız. Ben bu haritayı çok sevdim. Onun için yine burada oynayacağım. Evet. Evet, oyun başlayalım. Abi iyi ki yakın mesafe karakterler. Bu oyuncu hem yakın hem uzak. O Mortis. Çok güzel bir şey yaptı. Aa, vuralım. Vur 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 vur. Hayır Primo. Öldüremedi ya Shelly. Mortis birazcık vursan da. Evet vuralım. Vuralım. Evet. Vur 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 vur. Ay Jackie. Beni öldürdü arkadaşlar. Öldürün onu. Evet evet evet. El Primo da ölür. Biz bunu da öldürelim. Vur Mortis. Mortis arkaya gel. Aa, hayır be. Shelly hiç olmazsa sen gel. Öldür Jackie'yi. Abi be, ölecek miyiz yani? Ölecek miyiz ne ya? Yenilecek miyiz? Yenilmeyiz ya. Shelly vursana. Evet tamam. Şuna da vuralım bir. Jessie. Abi bir yıldız ya. Bir tanecik yıldız. Haritayı değiştirme yok ya. Abi Colt'la oynuyor. Colt'la çift hesaplaşma oynayalım ya. Sonra yine ödül avında Della deneyeceğiz. Unutmayalım.
Evet gidelim. Değerli oradan koy. Abi herkes Rus mu ya bu oyun oynayan? Abi başka başka ülkelerinki yok mu? Hepsi Rus. Rusça. Öldür. Alma yükleri. Sinir oluyor ya. Abi bu nasıl nasıl takım arkadaşı be? Bir takım arkadaşlığı yapamıyor musun yani Daryl'cığım? Evet şimdi gidelim. Evet. Ben bu kutuyu kıracağım. Dynamike öldürürüm. Öldürürüm. Yok. Dynamike beni öldürecek. Arkada hiç olmazsa onu anlıyorum. Çıtır yedi yüz yetmiş yedi. Abicim kaçsana. Abi bir bu nasıl takım arkadaşı? Tek hesaplaşma çok güzel ya. Bir takım arkadaşlığı yapmıyorlar. Hep şöyle yerlerinde duruyorlar. Az önce Daryl, şimdi Poco. Şimdi bir tane Daryl çıktı önümüze. Aa, Daryl değilmiş ya. Shelly Shelly. Öldürdüm. Arapça filan. Şimdi gidelim şuraya da bir tane vuralım. Acaba adam var mı? Aa bak. Öldüm ya. Abi şimdi biz bir Daryl'ı deneyelim sonra. Bu ne? Star Park girişine. Çıkış. Daryl'ın. Biz bir ödül avında Daryl'la oynayalım. Ben sadece ulti kasacağım. Hiç kazanmaya bakmayacağım. Tamam kazan. Ulti doldu. Ben şimdi şöyle gitmek istiyorum. Oy. Aynı yere geldim ki ben. Abi. Ben gidiyorum. Abi çabucak teleport oluyormuş. Az önce neden olmadı? Bak ben şimdi bir Daryl'da görmüştüm onu.
Herhalde bu maçı kazanırız be. Kazanın yani, kupa gidiyor. Kazanmasak da olur. Arkadaşlar kazandık. Evet, şimdi Colt'la <clears throat> oynayalım. Colt'la bir tanecik maç kazanmalıydık. Evet, şimdi maçımızı kazanalım. Biliyorsunuz az önce Dynamike'la çift hesaplaşmamı bitirdik. Şimdi gidebiliriz. Abi internet zayıfladı. Bu ne? Şöyle. Vuralım. <clears throat> İnternet düzeldi. Yok ya. Abi ne kadar deniyoruz, olmuyor olmuyor. Şimdi bırakacağım ben koltuğu. Çok uğraştık ya. Biz soygun oynayalım. Çok garip harita bu da. Abi bu maç kazandık bak. Bak Karalı öyle bir şey yapamazsın. Abi arkadaşlardan birisi ölmüyor. Aa, Dynamike da geldi. Bizimkiler de oraya saldırıyorum ya. Bu ne be? Vuralım şunu. Bu mister P yok edersin. Abi bir faiz ne be? Bir tanecik mermi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi görev tamam. Ben bu arada haritayı beğendim. Evet arkadaşlar, ne geldi? Keşke kutu olsaydı. Vi-, videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.